Benim kendim görmeme gerek var mı? Ne haber? Hey YouTube man, ne yapıyorsunuz? Dur, fısıltı kaçtı orada. Eh oldu. Hey YouTube man, ne yapıyorsunuz? Tamam, full fısıltı. Bugün sizinle birlikte bir önceki videodan sonra da yararlı olacağını düşündüm. Müthiş bir video çekiyoruz sizinle. Bugün size drag click yapmayı öğretiyorum. Drag click nedir? Başında bir görelim mi sizinle? Şurada bir mouse cam'im var, ben onu patlatayım hemen. Tamam, geldi mi? Arkadaşlar drag click nedir? Bak burada müthiş bir mouse'umuz var. Bloody A altmış. Drag click nedir? Bakın. Sesi duyuyor musunuz? Bakın drag click'i iyi dinleyin. Drag click nedir? Bugün size bu kliği nasıl yapabilir çarptık size, bir dakika pardon. Tamam, bugün size az önce gördüğünüz kliği nasıl yapabileceğinizi öğreteceğim. Öğrenemeyen kalmayacak. Birkaç küçük taktik de veririz. Bugün herkes drag click'i öğrenecek. Arkadaşlar bu arada ne yaptıysanız, ne yapt? Oğlum siz ne yaptınız? Cuguli'nin rengi kahverengiydi. Bunun rengini düzeltelim dedim. Ama ben pembe demedim. Ben ben pembe demedim. Cuguli'nin orijinal rengi turuncu ya. Herifi pembe yaptınız. Ne yaptınız? Arkadaşlar Cuguli pembe oldu. Sizden tekrardan bir şey isteyeceğim. <laughs> Like değil. Tamam, like like da atın. Like atarsanız güzel olur. Ama Cuguli'nin rengini bir şekilde bizim turuncuya çevirmemiz lazım. Bak bu bu büyük bir problem. Bu çok büyük bir problem. Bunu turuncu yapmamız lazım. Hadi oyuna geçelim. Like patlatır mısınız? Bu arada son oyuncuda lobiler dolmaya başladı. Güzel bir şey bu, güzel bir şey. Artık direkt oyun başlıyor. Evet, Buğra P V P. Buğra abi, Buğra abi konuk alalım. Buğra, Buğra abi. Arkadaşlar Minecraft'ta bir Buğra abinin Bedwars oynamasını istiyorsanız bu videoya tam üç bin like bekliyorum. Bu arada geçenki videoya da üç bin like gelmiş. üç God Bridge'ı çekeceğimi söylemiştim. Çekeceğim arkadaşlar. Şu anda Mergen başka bir yerde ben. O video aklımda, o videoyu çekeceğim. Bu videoda üç bin gelirse zamanının Egg Wars krallarından birisi olan Buğra abiyi, yani Minecraft devi diye biliyorsunuzdur. Birlikte Bedwars oynayacağız, tamam mı? Bu videoya üç bin like. Naber? Hoppaley. Hoppaley. Aslında mouse cam'i bütün video boyunca koysaydık güzel olabilirdi. Ama şöyle bir şey var. Hafıza kartım yok. <laughs> Keşke bir hafıza kartım olsa. Hafıza kartım sekiz gigabayt olduğu için sadece otuz dakikalık video çekebiliyorum arkadaşlar. O yüzden video boyunca yapamıyorum onu. Sadece drag click anlarında mouse cam'imi açacağım. Drag click'le neler yapabilirsiniz? Bir önceki videoda size gösterdiğim God Bridge arkadaşlar. God Bridge'i yapmak için drag click'e ihtiyacınız var. Drag click'le peki şey videoları görüyorsunuzdur. Çok fazla yurt dışında çok fazla oynanıyor bu. Yabancı videolar çok fazla var. Hani ellerine çubuk alıyorlar, düz bir yolla birbirlerine dırt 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 vuruyorlar, uçuruyorlar. Bilir misiniz onu? Drag click şey, drag click'te mesela dırt yaptığında anında yirmi C P S bastığın için adamı sektirebilirsin. Tabi ona alışmak biraz zor. Full drag click'le oynayan, P V P oynayan birisi var mı bilmiyorum. Ben bir ara yapıyordum, güzeldi, güzeldi. İsterseniz öyle de oynayabilirsiniz. İsterseniz God Bridge yapabilirsiniz. Dehşet hızlı tıklama taktiğidir bu.
Ben bir orta yapayım ya. Ya dur direkt oraya gidelim. Hobaley hobaley. Benim ses niye sürekli gidiyor be? Bu arada bir önceki videoda Godbridge öğrettiğim videoda yanımda Godbridge yapan bir çocuk vardı, hatırladınız mı? Arkadaşlar o çocuğun kanalını gördüm. Bu arada benimle ilgili attığınız videoları görüyorum. Başlıkta cinavar olması veya cinavar etiketi olması yeterli, görüyorum ben. Çocuğun videosunu izledim. Çocuk çocuk iki bin yirmi birde de benim önümde Godbridge yapmış. Eski bir Godbridge'e çıktı çocuklar. Nasıl bir denk gelme? Adam yıllar önce önümde Godbridge yapmış. Şimdi yeni bir daha yapmış ya. Bu nasıl bir denk gelmedir? Süper, o adam var ya o adam. Ona gelir mi lan? O bale. Ya o adama yardım ettim. Hayır ya, o adam diamond set oldu arkadaşlar. <laughs> Her şey, her şey bitti. Her şey, her şey bitti. Allah belanı vermesin, aşağıya düşüyordum. Çok zaman kaybettik. Adam gitti. Adam diamond set. Hayırlı. Bir de ne olsun? Hayırlı ile ne? Hayırlı ile uğurlu olsun. Şuradan bir diamond set çıkacak ve bizi yatıracak arkadaşlar. Hazır mısınız? Allah! Allah! Elma değmiş. Dur dur dur. Tamam tamam, biz seninle anlaşırız. Bekle bekle bekle. Lan yatağım yokmuş. Bu arada mouse öneri videosu da gelecek arkadaşlar. Bir, bak çok fazla arkadaşlar diyorum. Geçen videoda var ya o kadar katattım ki arkadaşlar dediklerime. Rahatsız edici bir şey bu oğlum. Sürekli spamlıyorum. Bu arada arka... Ana. Bu arada kullandığım mouse pahalı bir mouse. Glorious Model O Wireless. Bloody altmışta piyasada bulunmuyor artık. Üretilmiyor. İkinci el sayfalarında belki satılıyordur. Satanlar vardır. Ama onlar da büyük ihtimal çok pahalıya satar. Çünkü bu mouse'tan artık üretilmiyor. Bu mouse yok piyasada. Model O'yu bulabilirsiniz ama Model O da tam olarak bir drag click mouse'u sayılır mı bilmiyorum. Long drag için şey değil. O ne biçim blok koyuyor lan? Oo, çok hızlı blok koyuyor. Gel buraya. Yedim seni. Yedim seni. Ne yapıyorsun lan? Ne yaptın lan? Bu adam çok hızlı blok koyuyor be. Yatıralım, yatıralım. Adamı var ya sesinden anladık ya. Herif gel buraya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Buradayım. Bu arada arkadaşlar <laughs> ya arkadaşlar dememem lazım. Bu arada diğer klik şey, çeşitlerini göstermemi istiyor musunuz? Mesela hala jitter yapan var mı? Bakayım, jitter'la ben yapamıyorum. Jitter on üç C P S yapabiliyorum. Jitter diye tıklıyorsunuz. Ben butterfly'ı çok güzel yapabilirim. Bakın butterfly'la on beş sabit C P S makro tespit edildi. Öyle güzel yapabilirim. Size butterfly'ı da öğreteyim mi? Butterfly böyle böyle vuruyorsunuz ama onun da küçük detayları var. Dümdüz iki parmakla vurmakla yetmiyor. Bilen bilir. Bu sefer de ben ortaya gideyim. Ben diamond set olayım bu sefer de. Bak bunları bile butterfly ile yapıyorum. Bu klik bir iki video sonra da size butterfly öğretirim. O videoyu bekleyin. O video P V P'de çok işinize yarar arkadaşlar. Yani hiçbir çaba sarf etmeden çok yüksek C P S basabilirsiniz elinizle. Şimdi drag click için mouse önereceğim ben size. Ama bu videoda değil o. Maalesef o videoda değil. Çünkü biliyorsunuz ki ben çok önceden size iki tane mouse tanıtmıştım Rampage'den. Çünkü en uygun fiyatlı mouse'lar Rampage'de oluyor. Şu an o önerdiğim iki mouse aşırı pahalanmış. Bunun sebebi Rampage değil arkadaşlar. Rampage ürünlerini mağazalara gönderiyor. Mağaza mı denir ona? Evet, mağazalara gönderiyor. Mağazadakiler de hatırlarsanız ben videoyu yayınlarken başlığa yetmiş T L yazmıştım. Video yayınlanır yayınlanmaz doksan yaptılar. Sonra baktılar daha fazla olduğu için daha da pahalı yaptılar mouse'ları çok satıldığı için. Buna Rampage de kızgın bu arada. Ama Rampage'le bir alakası yoktu bu fiyat artışının. Tamamen mağazaların yaptığı bir şeydi. Velhasıl kelam yaşasın İslam, o mouse'lar artık çok pahalı, artık uygun fiyatlı kategorisine girmiyorlar.
Neden size mouse öneriyorum? Çünkü drag click'i her mouse'la yapamıyorsunuz. Yani yüzeyinin güzel olmasıyla bir alakası yok. Onun algılaması gerekiyor. O kadar yüksek C P S'i bir anda yaptığınızda algılaması gerekiyor. Ve her mouse bunu yapamıyor. Ama bazı fi-, mouse mouse'lar var. Hani pahalı olmasına da gerek yok. Bazı uygun fiyatlı mouse'larda drag click... Ölmedin mi sen? Öl artık. Ya yeter lan, öl artık. Allahu Ekber ya. Ben de ölmem. Lan ateş topum yokmuş. Ya gel bir yiyeyim seni, gel. Heh. Heh. O beni yiyecek. O beni yiyecek. Yemeyecek. Yemeyecek. Çok blok koyuyorsunuz. Çok. Oha oha. Uyu. Dönecek, vuracak bana. Hatta yandan vuracak. Süper. Neden peşinden koştum bilmiyorum. Ne anlatıyordum? Her mouse'da drag click yapılmıyor. Mouse'un bunu algılaması lazım. Ben size bir iki video sonra Rampage'le konuşup mouse önerisi yapacağım. Hatta o mouse'dan da çekilişle size veririz arkadaşlar. Bak yine arkadaşlar dedim. Diamond da aldı. Diamond da aldı. Aşağıya in. Heh heh. Diamondlar bende. Diamondlar bende. Diamond almamış. Altı zümrütü buraya koymuş. O zaman ben bir Ender Pearl çakarım. Hobaley. Senin elmaslar nerede ya? Elmasları aşağıya mı attın? Buraya gidip aldın o elmasları. Ben gördüm. Almışsın. Tamam, bunu anladık mı? Drag click uyumlu olup olmadığını birazdan nasıl anlayacağınızı anlatacağım. Zaten drag click yaparsınız. Yapılmıyorsa uyumlu değildir. En uygun fiyatlı mouse'u bulmak için Rampage'de konuşacağım. Ofise gideceğim. Bakacağız mouse'lara. En uygun fiyatlı, en kullanılabilir, en de böyle drag click yapılabilir. Zaten drag click yapabilen mouse butterfly de yapar. Her şeyde yapar. Yani benim öğreteceğim her şeyi yapabileceğiniz uygun fiyatlı bir mouse önerisi yapacağım size. Mouse'u bir bulalım, konuşalım Rampage'de. Ondan sonra şey yapacağız. Ben size bir videoda anlatacağım. Bu arada o adam elmas bastıysa beni yer be. Aa, yandı. Öldük. Ölüyorduk. Az daha yatırıyordu adam bizi. Yatağını bir alalım biz senin. Hobaley. Ender Pearl'ün boşa gitti. Onu ne yapacağız? Oo, iki tane daha alabilirim. Hatta hatta şöyle yaparız. Hobaley yaparız. Okey alıp iyice iğrenç bir herif olabilirim. Ne yaptım ben? Şuradan bir elmas alalım ya. O adam elmasları kasıyor. Ortayı da kasacak ve bence o adam beni, bu oyunu bence adam Yo, yenmeyecek lan. Yenmeyecek lan. Bu oyunu ben kazanacağım. Benim yatağıma doğru gidiyor. Kılıcım yokmuş ki, ben niye onu bastım? Ben özürlü müyüm? Niye setime bastım ki ben onu? Obaley. Ortaya gidiyor. Zümrütleri toplayıveriyor. Toplayıveriyor. Yapma. Ender Pearl'ümü harcamayacağım sana. Kaçarken kullanacağım Ender Pearl'ümü. Buraya gel. Dur, Ender Pearl atmayacağım. Ender Pearl'ü düşerken atacağım sana. Obaley bir. Aa, aşağıya düştü. Aa, düşmedi. La düş artık ya. Lan. Lan ne yaptık? Ya çok blok koyuyorum. Blok koyma be. P kaç oldun sen? P kaç oldun? Kaç oldun? Çok blok koyuyorum be. Adım attırmıyor. Gel buraya. Ne yaptın sen? <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ok atacağım. Aa, oha aşağıya düşürüyordum lan. Ya düş. Gel buraya gel. Aha atlıyor. Atlıyor. Dur dur, ben şu ben şu okeyi bir F'ye alabilir miyim? Heh tamam. Çok heyecanlı. Evet evet çok heyecanlı. Müthiş. Nereye gidiyorsun? Dur. Of ya. Aa, aa yatağımı kırdı.
Ne işte o lan? Zıp zıp işte, zıp zıp. Oo, hem zıp zıp hem koşma işte. Ne yapacağız onu? Nasıl yapalım? Oo, ne aldı oradan? <laughs> Zıp zıp. Zıp zıp. Allah! Hayır, hayır. Yanıma çıkma. Yanıma çıkma. Yanıma çıkma. Yanıma çıkma. Dur dur. Oğlum ne biçim can götürüyor. <laughs> Ben ne kanser bir oyuncu oldum ya. Geldi geldi. Ya buraya. Ya buraya. Öleceğim, öleceğim. Adam beni öldürdü. Of ya, benim kılıç niye hiç vurmuyor be? Geldik geldik. Bizim mekana geldik. Ben burada bir şeyler denemişim video dışında. Bakın böyle böyle gitmişim falan filan. Şimdi mouse cam'imi bir açacağım. Böyle yanda olması iyi mi? Hatta biraz şöyle yapalım. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şöyle durum şöyle durumlar var. Mouse'unuzun yüzeyi normal bir yüzey olabilir böyle. Normal dümdüz bir yüzey olabilir. Bloody'ninki öyle değil. Bloody'yi şöyle göstereyim ben size. Bloody'yi ben size nasıl anlatabilirim ki Bloody'yi? Bloody düz değil. Burası dümdüz kaygan bir plastik değil. Yani tutuyor elini, değişik. Bak şurada küçük küçük, bak şuralarda atmış bak bazı yerleri. Gözükür mü o ya? Bekle, ben onun fotoğrafını çek. Ben onun fotoğrafını koyacağım buraya, tamam mı? Bunun yüzeyi bir değişik. Buna drag click'i direkt yapabiliyorsunuz. Deli bir mouse bu bak. Deli bir mouse. Ama mouse'unuzun yüzeyi böyleyse yani bak biraz daha zor. Yine yapıyorum ama biraz daha zor. Parmağımı sildim. Pa- parmağınızın terli olmaması lazım. Önce parmağınızı kaydırmayı öğrenmeniz lazım. Bunu da şimdi önce ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mouse'u mouse'un üstüne parmağımızı kaydırmayı öğreniyoruz. Tıklamanıza gerek yok. Önce parmağınızı kaydırmayı öğrenin mouse'un üstünde. İsterseniz çok bastırın, bir şekilde öğrenin bunu. Mouse'un üstünde parmağınız diye kayacak. Bunu nasıl öğretebilirim size? Nasıl anlatabilirim? Hani bak şu vardır mesela. Dümdüz kayar. Dur bak. Dümdüz kayar böyle parmağınız. Gördünüz mü? Bunu öğreneceksiniz. Önce yavaş yavaş başlayabilirsiniz. Şey yapabilirsiniz, bakın vurarak öğrenebilirsiniz de böyle mouse kayıyor. Önce parmağı kaydırmayı öğren. Zaten bundan ibaret ya, parmağını kaydırmaktan ibaret aslında. Bak zaten kendi kendine oluyor mu diyeyim, ne diyeyim. Böyle bence bunu bir saat içinde bile öğrenebilirsiniz. Parmağınızı mouse'un üstünde kaydırmayı öğrenirsiniz. Zaten ondan sonra basıncı ayarlıyorsunuz. Ne kadar basacağınızı ayarlıyorsunuz. Böyle bazı mouse'lar yumuşak olabilir. Bazı mouse'lar sert olabilir tıklaması. Çünkü çok yumuşak, çünkü ben içindeki switch'i değiştirdim. Yani ona çok bastırmama gerek kalmıyor. Böyle bastırmasam bile kayıyor üstünde. Glorious da çok sert değil. Bak Glorious da biraz daha zor yapılıyor. Gördünüz mü? Çünkü parmağım artık kaygan. Parmağım mat değil. Parmağım terledi mesela. Parmağım terledi şu anda. O yüzden yapamıyorum. Öyle bir şeyde mouse'unuzu siliyorsunuz, tamam mı? Silin. İyice bak, iyice bastıra bastıra sil. Bastıra bastıra sil böyle. Sildiniz mi? Şimdi parmağını sil. Parmağını sil. İyice bak. İyice sildim bak. Şu an parmağım birbirinin üstünde bile kaymıyor. Mat oldu parmağım. Bakın. Glorious'ta da deli gibi yapabiliyorsunuz. Yani normalde Glorious'un yüzeyi o kadar şey değil. Kaygan yani, çok şey değil. Ortalama. Bunda bile drag click yapabiliyorsunuz. Kaydırabiliyorsunuz. Bu arada önce hızlı hızlı deneyeyim bak. Böyle böyle yapa yapa deneyeyim. Baktınız kaydırabiliyorsunuz. Böyle yavaş yavaş long drag yapmaya başlayın. Böyle arkadan yavaş yavaş kaydırmaya başlayın. Bu arada dikkat, bu bağımlılık yapabilir. Neden? Mesela ben ilk drag click öğrendiğim zamanları hatırlıyorum. Aynı şekilde arkadaşıma da olmuştu. Böyle rastgele internette gezirken bile Rastgele kaydırıyor böyle dırt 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 diye kaydırıyor. Veya Minecraft oynuyorsunuz, Bedwars oynuyorsunuz. Arada bir şöyle kaydırın böyle boş çıktı mesela marketten aldınız, adama yürüyeceksiniz. Blok şurası ada mesela, böyle oraya gidene kadar takılın böyle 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 takılın, sonra yolunuzu yaparsınız. Yani sürekli yapmakla, alıştırma yapmakla alakalı bir durum. Çok basit bir olay. Şimdi bazılarımız var hiçbir şekilde yapamıyor. Yok, hiçbir şekilde kaydıramıyor. Parmağını silsin, mouse silsin, yok. Burada ne devreye giriyor? Mouse'unuza aparatlar takabilirsiniz. <laughs> Durun, daha drag click aparatım çıkmadı. Aslında getirip onu gösterse yok, onu onu sonra ben size göstereceğim. Baktım bu taktiklerden sonra da yapamıyorsunuz. O drag click aparatıyla direkt yapabilirsiniz. Onda mesela mouse'unuza ne takabilirsiniz? Elektrik bandı. Siyah elektrik bandı. Rengi çok fark etmiyor ama en güzel siyahta yapılıyor. Ben mesela öyle bir alıştım ki herhangi bir şeyle yapabilirim. Mesela bak gelelim, burada ne var? Burada burada bir sünger var. <laughs> Burada bir sünger var şu anda. Bu süngeri mouse'uma takayım bak şimdi mouse'uma. Eğer elinizi kaldırmadan drag yapacaksanız, yani böyle değil, böyle yapmayacaksanız, herhangi bir bandı, yapıştırıcılı bir şeyi, bak uhu Japon falan değil bak, onlardan bahsetmiyorum. Onları sakın sürmeyin mouse'unuza. Mesela bunun altında pis bir yapışkan var mesela bunun altında, bakın parmağıma yapışıyor şu anda. Bunu mouse'a takın, çekin, takın, çekin, takın, çekin. Yine yapışkan bir yüzey elde ederseniz böyle yapabilirsiniz bakın. Şu an bende siyah elektrik bandı yok. Eskiden siyah elektrik bandı takıp yapardık. Alışırken yapması çok kolay oluyor. Siyah elektrik bandıyla çalışabilirsiniz drag click yapmaya. Hatta evinizde zımpara varsa, ben eskiden şöyle bir video çekmişim, direkt mouse'uma zımpara atıyordum. <laughs> Bunu yapın demiyorum size, mouse'unuza zarar verirsiniz. Mouse'unuza zımpara atmasanız da elektrik bandının üstüne de zımpara atabilirsiniz. Ele- elektrik bandını yapıştırın, siyah elektrik bandını onun üstüne zımpara atın. Yani banta zımpara atmış oluyoruz. Çok fazla değil, yüzeyi matlaştıracak kadar. O şekilde de çok deli yapılıyordu. Ben hatırladıklarımı anlatıyorum şu an size. Kameram niye kapandı benim? Mouse cam'im kapandı. Şarjım bitmiş ama. Neyse, mouse cam'i şimdilik boş verin. Harbi bağımlılık yapıyor ya. Sürekli ben de yapıyorum. Drag click böyle bir şey. Kısaca anlatımı mouse'unuzun üstünde parmağınızı titreterek. Titreterek dediğim kendi elinizi titretmeyin. O şekilde bir titreme değil. Siz bunu kaydırdığınızda mouse parmağınızı tuttuğunda dırt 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 diye zaten kayıyor. Yine de normal mouse'unuzun kendi üstünde yapamıyorsanız elektrik bandını mouse'unuzun üstüne yapıştırın. O şekilde yapabileceksiniz. Hatta elektrik bandına zımpara atarsanız, kalın değil ince bir zımparayla yaparsanız çok daha iyi olacak. Parmağınızı silmeyi, mouse'unuzu silmeyi unutmayın. Sürekli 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 yaptığınız zaman bir süre sonra alışıyorsunuz zaten. Yapması da çok kolay oluyor. Gelin oyuna girelim, biraz daha konuşayım ben size, birkaç taktik vereyim. Şimdi drag click'in temel mantığını öğrendiyseniz size long drag ve short drag'ın farkını göstereceğim. Farkı dediğim zaten apaçık. Birisi dırrrr uzun uzun, birisi de tırt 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 vurarak drag click yapmak. Long drag yapacaksanız mouse'tan elinizi kaldırmayacaksınız. Mouse'tan elinizi kaldırmanıza gerek yok. Bu arada ben diğer Blody'ye geçtim de bu hassasiyet ne oğlum? Hassasiyet bir değişik bunda. D P I farklı, alışamadım. Ben çok yukarı. Oğlum bu arada bu mouse daha güzelmiş lan bunu. Ana direkt kavradım, elime oturdu ha.
Süpermiş aynen. <laughs> Mouse değişik, affedin beni. Bu arada short drag'ı da elinizi kaldırmadan yapabilirsiniz. Ama başlarda bu çok zor olur. Sonradan bakın böyle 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 elimi kaldırmadan yapıyorum ben şu anda. Şimdi long drag ne işinize yarar yani şu. Makro diyor lan, sol kliğe bastım ya. Sol klikle tıkladım. Oyunun adını bilmiyorum. Böyle çubuk veriyor size, savuruyorsunuz ya birbirinizi. O oyunda işinize yarıyor. Veya P V P'de kullanabilirseniz eğer, gelin bir deneyeyim lan. P V P'de nasıl kullanınca nasıl oluyor da direkt makro tespit edildi diyecek. Şöyle şöyle vursam belki bir şey olmaz. Dur bakalım. Adam yokmuş ki burada da ya. Şimdi P V P'de drag click'le vurmaya <laughs> çalışacağım. Bakalım ne olacak. Bence bence doğru kullanamayacağım çünkü bu arada long drag'da P V P'ye girmeye çalışırsanız Türk sunucularında C P S limiti var biliyorsunuz. Hatta yabancı sunucularda da var mı? Hypixel'de var mı bilmiyorum. Hypixel'de de Hypixel'de sizi banlayabilir. Bilmiyorum. Şöyle şöyle vuracağım. Bu arada drag click sadece drag click değildir. Butterfly'ın içinde de birazcık drag click benzeri bir şey vardır. Yani drag click öğrenmeniz lazım. Artık bu videodan sonra girin hepiniz, gelin sonoyuncuda hatta birlikte hepiniz drag çalışın. Hepiniz. Hepiniz drag click yapın böyle. Bak bunu öğrenmeniz lazım. Bu çok önemli. Hani ben godbridge yapmayacağım, öğrenmeme gerek yok gibi düşünmeyin. Sadece godbridge için değildir drag click. Size öğreteceğim butterfly click'le de drag click'e alışmanız lazım. Hani butterfly'da drag yapmıyorsunuz ama drag benzeri bir şey yapmanız lazım. Mesela bak tek tıkla ben kaç tane vuruyorum bak. bir, iki, iki, iki. Bak tek tek parmağımla kaç C P S yapıyorum bak. on bir on iki C P S tek parmağımla. Bunu ikiye çıkarıyorum, hop yirmi C P S civarı yapıyorum. on beşte sabitliyor ama. Drag click'i öğrenin. Yine böyle takıldığınız şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz drag click ile ilgili. Şu oluyor, şöyle oluyor, şu yüzden yapamıyorum gibi şeyler yazarsanız ben de bu videonun yorumlarına cevap veririm. Arkadaşlar normalde, ya normalde demeyeyim de kanalda yorumların hepsini okuyorum, kalp atmasam da hepsini okuyorum. Bu sefer cevap da vereceğim eğer drag click'te drag click şöyle şöyle oluyor yapamıyorum, neden olmuyor gibi sorularınızı cevaplayacağım yorumlarda. Sadece videoyla kalmadım. Yorumlarda da cevaplıyorum. Drag click'te şu blok kaçışlarını da yapabilirsiniz abi. Düşündüm de Allah makro diyor ya. Ben fazla hızlı tıklıyorum. Gördünüz mü? <laughs> Bak öyle, öyle tuhaf tuhaf hareketler yapabilirsiniz drag'la. Obale, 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 obale. Oğlum ben bunu hep yapayım. Bu neymiş lan böyle, güzelmiş bu. Niye elimle tutuyorsun ki? Bir kere kaydırıyorum, altıma blok koyuyorum bir sürü. Bu arada o adam ortayı topladı ya. Eyvah eyvah. Ve benim yatağa doğru gidiyor. Dur. Dur. Set olacak mı adam? Set oldu ya galiba. <laughs> Hala drag'la gidiyorum. Obaley. Hadi bakalım bu mouse'la adamı öldürebileceğiz mi? Drag'la vurayım mı bunu? Buna drag'la vurmayayım ya. Set olmuş bu. Buna normal vurayım. Sonra drag'la şey vururuz. Oo, bu mouse çok güzel lan tıklaması. Ucuna vursam bile bak. Aa, çok güzel mouse. Bundan sonra bunu kullanacağım. Heh, şimdi short drag'la ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu da Godbridge'le biraz bağlantılı. Geçenki videoda gösterdiğim gibi Godbridge'i long drag'la yapmıyorsunuz. Short'la yapıyorsunuz. Şöyle yapabilirsem eğer bakalım. Yapamıyorum. Niye yapamıyorum?
Yapamıyorum, özürlüyüm. Short da budur. Tırt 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 diye vuruyorsunuz. Ama short da şöyle bir şey. Benim mo- mouse'umda bir modifiyeyi kaldırdım ben. <laughs> Mouse modifiyesi. Videodan önce benim normalde bu mouse'umun altında yapıştırıcı var. Bak size yapın demiyorum normalde. Skatezler olur ya altında mouse'un güzel kayması için. Benim orada uhu var. Kaydırması biraz zor ama short yaparken asla ileriye kaymıyor. Ben onu biraz daha sağlamlaştırayım diye biraz daha sıktım videodan önce. Bozuldu. <laughs> Çok fazla sıkmamak lazımmış. Şöyle vurduğum zaman mouse ileri gitmiyordu. Bak şu an vurduğum zaman mouse ileri gidiyor. Bu da Godbridge'lar için ufak bir şey olsun arada. Yapın demiyorum. Bak ben temizlerken çok zorlandım. Mouse'unuzun altına bildiğiniz o uhu bak. Şey değil sakın. <laughs> Japon değil. Bildiğimiz dandik uhuyu sürdüğün zaman istediğin kadar sert vur, ileriye gitmiyor. Bu arada ben niye ortada koşuyorum? Bir iki adam dövelim ya. Turuncuyu bir kıralım gel. Orada kapışıyorlar zaten galiba. Sumu var. Nereye giden be sen? Seni hiç rahatsız etmeyeyim. Gel ben senin base'e doğru yol yapayım. Sen farkında değilken. Hobaley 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 hobaley. Acaba fark edip bir tane ateş topu atar mı? Şunu bir kıralım. Hobaley yapıyor muyuz? Yaptık. Erenay'lı yatağı patlattık. Bu arada Erenay bana küstü arkadaşlar. Erenay'ı Instagram D M'den Cino ile Barış yazar mısınız? Çok mutsuzum. Şuraya bir tane atıp bir de bu. Allah ya. Koşu yoluna bile attım. Aşağı düşüyordum. Seni yedim. Öldüm. Canıma bak. Canıma bak. Gitme. Tamam ya sen git, pembeyi de kırsın bu. Koş dursun dursun, pembeyi de kırsın. Bu kesin pembeyi de kırar. Yalnız bütün elmasları da kasıyor. Bu adam var ya <laughs> P dört alacak oyun sonunda, yenemeyeceğiz adamı. Aa benim bir sürü şeyim olmuş lan. İki tane Ender Pearl patlatayım. O baleyi yapalım şöyle. He. Şu an adamı kovalıyorum map boyu. Diyebilirsiniz niye tersten gitmiyorsun diye. O bakış neydi? O bakış neydi? Tehlikeli bir şey var onun. İn. Oha bayağı in- indiremedik ya. İn. La ya adam inmiyor lan. Oo süpersin. Seni bir ya şu pembeyi bir kır, ben de onu öldüreyim ya. Ne yapacağız bu oyunu ya? Bu oyunu kazanayım mı? Bu oyunu kazanmam için şu an bu videoya bir like. Eyvah. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Obale. Yo yo yo. Bir dakika. Gel. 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 Geliyorum ki ben. Aa harbi geri kaçtı lan. Dur dur. Dur. Döndü. Dönmedi. Dur. Bak Ender Pearl'ümü harcamayacağım sana. Sana Ender Pearl'ümü galiba harcayacağım ya. <laughs> Obaley yapalım sana obaley. Heh. Ana yatağı vardı, ben onu niye o kadar şey harcadım ya? Benim ismim bak kamufle. Okey alayım mı? İğrenç bir herif olmaya devam ediyorum. Bu video ne kadar uzadı be. Bizim o adam nerede? Kır artık şunu da bir yiyelim birbirimizi ya. Bu arada ben onu öldürdüğüm için zümrüt geldi bana. <laughs> Of of of. Adamın beş zümrütü varmış. İyi ki atmışız Ender Pearl'ü. Gel gel. Seni öldüreyim, pembeyi ben kırarım ya sen de. Allah Allah. Hadi. Hadi. Bak beni sakın sakın. Ne yaptın? Ne yaptın? Nereye gittin? Ya bu adam sadece kaçacak mı ya? Bir sürü zümrüt topladı bir de ortadan. Buraya gel! Nereye kadar kovalamaç yapacağız? Bir anda bir dönecek bana vuracak. Oraya kadar kovalamaçız biz galiba. Bir Ender Pearl'üm daha olsa ne hoş olur diye. Of markete gitti. Hazır mısınız? Diamond setle kapışıp kaybediyorum şimdi. Aa markete gitmedi. Ulan vurabilsem bir de.
Ah ah, drag click böyle rastgele yerlerde yapacaksınız bu arada. Aha, aşağıya düştü adam heyecandan. Oğlum bu pembe ne? Pembe şurası mı? Ah, pembeyi bulduk lan en azından. Ya buraya gel. Pembeyi bir yiyelim. Ama pembe büyük ihtimal gene ortaya gitti. Zümrüt topluyor. Olsun. O pembe değilmiş ayrıca. Benim elmasım var mı? Hiç yok. Ender Pearl. Elmasım nasıl yok? yirmi iki tane var. Set üç oldum. Yenilmezim. Acayip uzadı ve şu an bir saatte drag click konuşmuyorum galiba. <laughs> Olsun, biraz da P V P, bedwars falan. Ben niye aşağı düşecekmiş gibi hissediyorum. Aha, adam gidiyor. Dur. Sana buradan ok atsam tutar mı lan? Pi tutuyormuş var ya burada. Yaptım diye bağırırdım. Oğlum bu da pembenin değil. Bak şimdi ne yapıyorum, hazır mısın? P dört oldum, gel. Gel, ben P dört oldum, gel. Acaba adam da P dört olabilir mi? Ben oyun başından beri bir kere gördüm çok çünkü o adamı. Oyun boyu kasılmış olabilir mi? Ne haber? Ben geldim. Hobaley. Hobaley. Ne yapıyorsun ya? Rastgele tıklıyor adam bütün tuşlara. Ne yaptın sen? Ne içtin? Ne içtin sen? Ne içtin? Hobaley. Ya ben bu videoları niye hep böyle yapıyorum? Saat beş oldu ya. Saat beş oldu. iki saat sonra video izleyeceksiniz. Hep yumurta popoya dayanınca ben video çekiyorum ya. iki günde bir de atıyoruz ama onu da şey yapmıyoruz. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size bir şeyler öğretebilmişimdir. Hani drag click'te daha fazla öğretebileceğim ne var bilmiyorum. Bir sürü şey söyledim ama böyle yani yine yapamazsanız yorumlara yazın sebebini. Ben size yine yardım edeceğim. Drag click ile ilgili videolar da gelecek. Drag click aparatı, nasıl daha kolay drag click yapılır, drag click taktikleri, drag click mouse önerisi, bir sürü drag click ile ilgili video atacağım. Bu sadece temel bir video. Drag click nasıl yapılır? Siz alışmaya başlayın. Ben sizin işinizi zamanla kolaylaştıracağım. Umarım beğenmişsinizdir. Cuguli sizden bir tane like istiyor. Bak video içinde sürekli like atın like atın deyip sizi rahatsız etmiyorum. Bu videonun sonu, videonun sonunda bari like, like isteyeyim değil mi? Like isteyeyim. Like'a ihtiyacımız var. Cuguli için bir like patlatın. Belki turuncu olur tekrar. Sizi çok seviyorum. Beni çok özleyin. Bay bay.